E, biraz e, saygı. Yani bakın böyle bir ilan veriyor. Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Ev temizliği için bayan aranıyor. üç artı bir e, bekar evi. Sen ne yapıyorsun? Sen, sen, senin amacın ne? Ne yapmaya çalışıyorsun? Dingo'nun Dingo'nun ahırı mı bu grup? Hele bak ya, ne fotoğraf ne bir şey böyle. Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Bir daha kimsenin haddine değil ha. Böyle buradaki bu grupta gelip böyle e, profili belli değil, telefonu belli değil, böyle Dingo'nun ahırı böyle sanki böyle biz bunu affetmeyeceğiz. Kusura bakmayın. Kimsenin ha haddine değil yani böyle burada gelip paylaşım yapması. Tabi burada bazıları da e, soruyor. Maaş ne kadar? Bir de, bir de hele bu yoruma bak hele. iki yüz T L biz yaparız. iki yüz T L yaparız ha. Yani bak hele Ramazanov. Kardeş kusura bakma. Bu ilan zaten offside. Senin bu e, yorumunda offside. Biz bunu da ibret-i alem olsun diye biz bunu paylaşıyoruz. Bundan sonra kimse böyle e, yaklaşmasın. Ağını denk alsın. Dingo'nun ahirete girer bu. Tamam arkadaşlar. Hangi arkadaş da buna izin vermişse onu da biz e, gruptan atacağız. Yani e, arkadaşlar bakın bizim bu grupta kim ne ediyor, kim ne yapıyor hepsi ortadadır. Hepsi ortadadır. Bacım benim biraz hızlı geç, hızlı geç. Yani hızlı geç, biraz hızlı geç. Biz yani burada kim grupta ne yapıyor, kim neyi beğeniyor, kim ne ediyor, kim hangi gönderiye efendim onay vermiş, bu hepsi e, ortaya çıkıyor. O yüzden herkes aklına efendim yani e, neden kalsın? O yüzden arkadaşlar yok, o değil o. O değil. O yüzden arkadaşlar burası Dingo'nun ahiri değil. Bu grupta ailece bir çalışma yapıyoruz. Bazıları bu e, Metin kardeşimizden belki olabilir, belki art niyeti yok. Belki iyi niyetlidir. Biz onun belki günahını alıyoruz ama o da savunmasını hemen yapsın bize. Dingo'nun ahiri değil yani böyle ha. Profil yok, resim yok, telefon yok. Böyle sanki şey gibi böyle. Yani biz kurallarımız arkadaşlar aile ve örf adetlerine uyacak. Yani biz efendim rica ediyoruz arkadaşlar, bu grup hepimizindir. Yani aile grubumuzdur. Bakın benim benim ablam, benim kardeşim burada çalışıyor. Burada çalışıyor. Daha önce iki üç tane bayan arkadaş da çalıştı. Yalnız böyle bu grupta bazı e, art niyetli, bazı çok kötü niyetli arkadaşlardan dolayı <clears throat> bir nevi e, şey oldu dağıttı, bir nevi bıraktılar, biz ilgilenmiyoruz. Biz yani aile efendim ortamında sizlere en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Lütfen lütfen arkadaşlar bu grup hepimizindir. Duyarsız kalmayalım. Böyle arkadaşlar olunca da ne ne kabul edelim ne de onaylayalım. Bir de bazı arkadaşlar bir de şey yani mesaj yazıyor ya. Adamın verdiği yani ilana bana hele aç hele bacım hele bacım bacım aç bacım ilanı yazsa da.
Buldum. Murat Demir onayladı.
Ya o yanlışlıkla yapmış. O arkadaşımız yanlışlıkla onaylamış. Sen bir aç böyle bir ilan verilir mi ya? Bak hele sarı çizmeli Mehmet Ağa ya. Ya bak ev temizliği için bayan e, bayan arıyorum. üç artı bir efendim e, efendim bekar evi için. Bu, bu kabullenemez.
Biz bu tür ilanları e, kabul etmiyoruz arkadaşlar. Herkese ah ne bundan sonra efendim e, neden kalsın saygılar. Öyle değil mi bacım benim? Yani bu ilanı neden çok art niyetli değil bacım benim.
Evet. Aynen öyle. Başka bir şey arıyor resmen.
Yani biz de e, hani belki gözümüzden kaçtı. Biz de arkadaşlardan biz özür dileriz. Bunu da yani ibret alem olsun diye bir yorumları açar mısın? Bacım, biz de yani ibret yani alem için bunu böyle yayınladık. Bir de utanmadan adamlar ne yazmış ya? Ben e, ben kendimi yapacağım demedim. Sen kimsin de? Ya sen kimsin? Yine yapmayacağız arkadaş. Kardeşim yani sen de burada yazmışsın Ramazan ben yapıyorum deme. Hiç gerek yok canım. Ben mesela bu Ramazan arkadaşımız art niyetli değil yani. Başka arkadaşlar yapacak diye ama o ilanda iyi niyet yok kardeş o yüzden.